60 yıldır aklım erdiği kadar aynı yol, aynı bu caminin altı yol olarak kullanılır. Herhangi bir sakıncası yoktur. Herhangi toplumda rahatsızlık da yoktur.
60 senedir bu caminin altında yol var. 60 senedir, 67 yaşındayım ben. Bu caminin altından yol geçiyor. 3 tane, 3 tane yol geçiyor bak. 1, 2, 3 bu tarafa da geçiyor yol.
Devamlı geçiyoruz. Arabayla geçiyorum. Bütün evimin eşyalarını, yüklerini aşağıdan çıkamıyorum. Arabamın performansı düşük olduğu için buradan güzel güzel iniyorum. Yükümü buraya boşaltıyorum. Kömür, odun, pazar eşyaları, benzeri şeyler. Ben burayı 20 yıldır kullanıyorum ama benden önce de kullananlar var. Cami yapıldığından beri burada yol var. Zaten cami yolun üstüne yapmışlar. Cami yapacak başka yer olmamış. Cami yeri yolun üstüne yapmışlar camiyi.
Niye buraya koydun?